Şimdi biz ilk onda Fatih Ligi'nde düşmanlarla mı oynuyoruz? Siz bir yerde yatın, ben One Man Squad win alır gelir size.
Ben ben
Ben de geliyorum.
Bak şu bir, tamam mı?
Ben de geliyorum.
sen sen
Bak şu iki, tamam
Abi biz de aldık.
de gel.
mı? Bak bir şey diyeyim mi? One Man Squad olsam çıkıp hepsini vururum. Sırf sen şurada ölme diye derdindeyim ha.
Yok mu bir baygına rush 4 kişi AVM ile?
Abi sana önü saldık.
Giderken bayarım.
<laughs> Vay.
Ya sen nesin ya? Herkese selamlar canlarım. Bugün sizlerle birlikte sizlerin hesabını kasan çocuklarla bana istek atmıştı. Onlarla birlikte bir maç atacağım. Onlar Fatih sıralama 10'da arkadaşlar. Hepsi Fatih Ligi'nde bu arada. Onlarla birlikte oynayacağız ama merak etmeyin. Fatih Ligi'nden bir mezarcı geçecek arkadaşlar. Keyifli seyirleriniz olsun. Videoya bir like atın. Günde 2 video geliyor. Yapıştırın. Yapıştırın like'ları. Seviliyorsunuz kanka. Hadi maça geçelim. Lan ne yapıyorsunuz?
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Sezer.
Cihan abi ne yapıyorsun? Abi Sezer yok, ben hesabı kasan.
Oğlum bok yoluna Sezer'e laf söylettin ha. Ulan dedim şuna bak, götü başı ayrı oynuyor. Şerefsiz Sezer'e bak dedim ya. Soru işareti atıyor. Davet atmadın mı oğlum sen bana?
Neden abi?
Oynayalım diye.
Davet attım da cevap vermedin. Onun için soru işareti attım.
İşte ben de yazdım, Erangel oynarsak oynarım dedim. Bırak kasma, bugün eksi yedirelim ona.
Ne olacak?
<laughs>
10 kill alıyoruz 3 veriyor. 11 kill alıyoruz 4 veriyor. Oğlum nasıl rank sistemi lan?
Abi az önce sen düşün 14 kilo aldım 6 verdi.
Nasılını satayım?
Erangel de mi?
Livik'te.
Lan Livik çöp. Gel Erangel'e gir ya. Lan boş ver, bir şey diyeceğim bak.
Eren girelim de abi.
Siz benim hesabı kasın. Bırakın Sezer'in oğlum. Ne yapacaksın Sezer'in hesabı kasın?
Abi bir dahaki sezon senin hesabı kasarız.
Abi bir dahaki sezon sen kasacaksın mı Cihan abi?
Tamam oğlum. Yani düşünüyorum hala.
Abi hayırlısı.
Hayırlısı inşallah ya.
Bu sezon kasacaktın sözde. Bekledik o kadar.
Ama ben de kastıracağım bu sefer.
Baktık kimse yok piyasada. <laughs> Uyudu dedim herhalde bunlar.
Gerçekten ben de kastıracağım.
Vay be Cihan abi.
<laughs> Ne oldu lan?
Ta 200K takipçim vardı o zamandan beri takip ediyor. Ta o YouTube'un kapanıyordu falan ya. O zamanlardan beri.
Vallahi.
Ama o zamanlar tadı vardı abi. O sende altın tetik M4'ü vardı ya. O zamanlar harbiden bak Pekado abi harbiden seni var ya böyle çok bekliyorduk ya böyle videolarını var ya.
Evet.
O zamanlar tadı başkaydı ya.
Ben
Evet, gerçekten öyleydi ya.
mezarcı o zaman Sanok'ta Ermeyin arıydı biliyor musun?
Vallahi abi ya. <clears throat>
Sanok oynayınca daha zevkli, daha çok izleniyordu.
Evet.
Üf, Sanok.
Sanok, Miramar. Kanka gerçekten öyleydi.
Abi şu Sanok'ta win al.
Zaman çabuk geçiyor ya.
Sanok win'i var ya çok zor win'dir.
Aha.
Ben Cihan abi BŞN'den tanıyorum ya.
Es Değil mi?
Abi vallahi.
BŞN ben her sezon birinciliğe kasardım.
Ah be. Abi ben bir kere aldım birinciliği BŞN'de.
Zevkli ama BŞN oynamak. Benim ses kasmaz da oradan gelme zaten.
Eğer Fatih'le oynamazsan eksi veriyor. Win alsan bile.
Ben taçım şimdi. Bana eksi mi verecek?
Bana verir, sana vermez.
Bize veriyor ya. Hepimize veriyor.
Hepimize veriyor.
Hayır, size de verecek mi? O zaman ben sizle oynasam eksi mi yiyeceksiniz?
Aynen ama sen Sezer'in hesaba ben farklı bir hesaba içersem öyle oynarız.
Şöyle yapalım.
Yo yine alabiliyor ki takıma. Eşleşme diliyle aynı takıma düşebiliyoruz ama. Mesela ben senle baş.
Aynen Ersingil öyle yapıyor.
Hmm.
Ersin aynen abi. Daha yeni söyleyecektim.
Aynen öyle yapalım da ama bir kişi girerse onunla o eksi yer. Yani diyelim Rush seninle gelirse Rush eksi yer.
Sıkıntı yok ya.
Oğlum
Yo tek de
Ya
ne kadar eksi yiyeceksiniz sanki ya.
yapabiliyor. Tek de tek.
abi
Yine de
Abi 10 verdi mi
abi bir şey olmaz ya.
senin için Cihan abi yine de senin için yerim.
4'ünü kesiyor, 5'ini kesiyor.
Senin canın feda olsun.
Abi senin için yeriz ya.
<laughs>
Birinci dili Bahasa Melayu.
O ne lan?
Abi sağ altta ikinci sırada.
Ben de yapıyor mu?
He tamam. Tamam. Yok abi.
Ya sen de abi.
Tamam.
Yo, Cihan abi de yapıyor.
O sende mi?
Millet bu muhabbetten ne puan kastı ya bu sezon.
Ha, birinci dili ne yapıyorum?
Bahasa Melayu sağ altta ikinci sırada.
Tamam yaptım. İkinci dili.
İkinci dili de abi Filipino.
Filipino nerede lan?
Ortalarda
Sol üstte abi.
Filipino gördüm, tamam. Şimdi kaydet diyorum.
Hayır.
Kaydediyorsun.
kaydet diyorsun abi.
Tamam.
Sen şimdi tek başlasan bile biz de aynı takıma düşüyorsun.
Tamam.
Bize tavuk atacaksın veya biz sana atacağız. Aynı anda başlatıyoruz.
Aynen. Biz şimdi Rainbow'la çıkıyoruz abi.
Tamam, ne zaman başlatayım ben?
Ben sana tavuk atacağım abi.
Tavuk attığında başlayacağız.
Ama
Aynen abi.
Tamam hadi.
Aynen abi.
Attı. Kim attı? Kutlu'da başlat.
Tamam başlat abi. <laughs> Tamam abi.
Lan otomatik eşleşmeyi açmayı unuttum. Dur. Ha tamam. Ha. Allah Allah ya. Oğlum eşleşirsek size bulduğunuz taktiğe tüküreyim ya. Oğlum neler yaşıyoruz ya. Lan bu kim?
lan şuraya bak. Lan ben şok oldum ha.
Lan oğlum nasıl? Ya şerefsizlere nasıl denk geldik?
Evet. Abi de yapsana abi.
Oğlum artık Fatih Ligi'nin de bir hayrı şeyi
Abi biz hileyiz hile.
Daha bir günde 200 puan kastı Fatih'in de böyle arası.
kalmamış lan.
Bir günde.
Ben şimdi şey mi yapacağım? Çok mu puan alacağım?
Aynen.
Harbi mi?
Sen şimdi var ya bir win al 50'den.
Ama taçım.
Şey yapsana. Rush alanı seç.
Ha alanı seçin aynen.
Hemen.
Ulan muhabbete bak ya.
Ozan abi sen de markete al abi.
Ben ne seçeyim?
Abi sen istediğini seç.
Tamam. Okey. Hazır mıyız? Kime botları salıyoruz? Sezer'e mi?
Aynen abi. Ya Can abi hiç aklıma gelmez diye senden yiyeceğim.
Kanka buraya atlıyoruz değil mi?
Abi harbiden bak.
Ha, fark etmez abi. Nereye istersen oraya gidelim.
Kanka burada ölmeyelim ama direkt, tamam mı?
Hala şok.
Dikkat edin.
Ben nereye gideyim?
Ben buraya.
Monarşi. Monarşi. Monarşi çok işareti.
Rush'ta sen şuraya gidin abi Ozan abi. Benle Cihan abi Rush'a gidelim.
Tamam.
Lan
Rush ayrı. Rush ayrı.
Nereye gidiyoruz? Hemen, hemen, hemen. Kayınbo hocam atla.
benle kim geliyor şimdi?
Ben geliyorum abi. Sezer'in hesaptaki.
Senin ölmemen lazım değil mi şimdi? Burada.
Aynen abi. Ya ben senin yanında ölmem abi ya.
Yok yani bir nevi.
Lan oğlum ne bakıyorsun ya? Vallahi korktum şu an ya. Oğlum çok
Lune Lune.
Yoldan gideceğiz. Yola doğru.
kalabalık lan, sol tarafa bak. Ha bu eve inme sakın ha.
Ben şurayı alıyorum abi.
Aynı oraya gel. Ben salıyorum orayı sana. Ölme sakın bak, ben mini var.
Bak.
Geri geri. Geri geri gel abi.
Sağa sola ayrılıyor.
Tamam.
Help!
Neyse
Buraya ayrıl.
Aa, abi canı bir.
ayrıldım.
Taraf ayrıldı.
Tamam tamam tamam.
Kanka, kanka bak mezarcı var. Bak mezarcı var, vurma. Abi
Oğlum adam içinde desene manyak. Mezarcı var diyor adam. O nasıl böyle mi kandırıp rank kasıyorsunuz lan sizlere? He?
evet. <laughs> Sinirlerim bozuldu ya.
Raş hocam şurada araba var, alırsın bak şurada.
Eksi yiyeceksin diye elini ayağını titredi değil mi?
Ya eksi yemem, canlanma kartım var da abi.
<laughs>
Ulan bizde araba varmış ya zaten, araba fırlatınca geliyor.
Abi bu taraf geldi.
Ulan.
Abi gözünü seveyim ya.
Araba arıyor bize.
Yana bu tarafı. Arkada var. Kitleyim şu an.
Şimdi bas.
Abi kuklayla arkaya çıkıyor. Hayır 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 hayır.
Hocam beni al beni.
Orada araba var, işaretledim sana. Kulübenin orada. Benim acil gitmem lazım. Yoksa mokok olacağız.
Abi burada kukla adam.
Neyse ben gelirim sana.
Yok.
Buldum.
Eksik bir şey var mı? Vereyim mi abicim? Enerji falan.
Basıyorum abi.
Tamam.
Kuklalara sık. Abi arkamızı var da yani yakın. Geldi bak şu duvarda.
Marked a location.
Tamam.
Watch out!
Oynasa ben supportum sana. Oyna.
Bomba oynayacağım abi ilk.
Tamam senin bombaya kaçmasın.
Nak.
Önümde hemen.
O da nak.
Şimdi oraya rushlayalım.
Kaskım yok.
Bunun içine girdi gel. Arkada geziyor. Sallayayım mı sana?
Vur abi vur. Tamam.
Gördün mü? Şey oldu. Kukla oldu, geziniyor burada.
Aynen. Kukla oldu. Ben de görünmüyor abi.
Oğlum kimse yok lan.
Bak şu an burada kaç kişi var.
Bitmiş lan.
Burada yok.
Bin bin gel.
Geldim abi. Market açayım mı? Lazım mı bir şey?
Yok be. Ben çok anlamıyorum öyle şeyler ya.
Abi benim araç fight'ım biraz kötü.
Biz Rush'a devam ediyoruz değil mi biz sürekli?
Ha.
Kill topluyoruz.
Abi aynen aynen. Ben birazcık kötü oynuyorum abi ya.
Lan nasıl kötü oynuyor.
Cihazım biraz kasıyor.
Sen niye kasıyorsun o zaman?
Ben bilmiyorum ki İran kasıyorum galiba.
Oo, bence iyi oynuyordur.
<laughs>
Sen bizim ustamızsın abi ya.
Yok be estağfurullah. En son bir düştün orada bir kalp güp güp dedi.
Aynen.
Diyordun mezarcı var takımda, vurma abi vurma abi.
<laughs>
<laughs>
Şimdi buranın tamam Fatih Ligi değil mi?
Aynen abi.
Evet.
Keklik gibi avlıyoruz bunları. Çatıda adam var gördün mü?
Gördün.
Gördüm gördüm.
Tamam neyse devam ediyorum. Tamam mı?
Eski PK'da oyuncuları yok abi artık.
Durmayacağım. Aynen aynen bayağı yok ya. Abi tam benzin buraya kadar geldi gördün değil mi?
Ah be abi. MK18 spreyler 8x. Aga be.
Aga be.
Abi sinsice yılan gibi girelim mi yoksa?
Girelim bence, ben önden gireyim sonra seni alacağım oraya.
Tamam. İki neydim var bir de molotofum var.
Solda araç var. Aracı da çekip girebiliriz de. Uçuyorum vallahi abicim. Gel gel gir gir. Riot Mustafa diye biri var. Lan bu Riot'ları ben tanıyorum.
Giriyorum giriyorum giriyorum.
Benim mahalleden bu çocuklar.
Ah be abi senin mahalleden mi? Neredesin abi, oraya taşınacağım hemen.
<laughs>
Monarşi buradan havadan gelen melen yok değil mi bu modda? Ona göre rahat geziyorum.
Geliyorlar. Geliyor.
Geliyorlar mı?
Kat kat söyle. 3.
3.
Girdik oraya.
Birini baydım. Bir daha baygın.
Gel gel gel.
Kitleyim abi, kitleyim. Nasıl biliyor Cihan abi ya?
Lan nerede?
Tümünden Cihan abi diyor.
Oğlum adama efsane giriş yaptım da.
Tümünden Cihan abi diyor. Abi 3x al.
Yok yok.
Para buldun mu? Buldum. Sen hangi scope istiyorsun abi? Çekeyim sana.
4 4 kullanıyorum. Para atayım mı sana?
Çektim.
45 tane attım.
Çektim. Çektim abi, hangisini almak istersen al.
Arka bina abicim.
Lan Beşiktaş kıyamam ya.
Supportluyorum abi. Ha sol.
Abicim geçerken dikkat et, sen geçme.
Ben geçmeyeceğim de. O solu göremedim. Ya gördüm şurada.
Marked a location.
Toros geliyor. Toros.
Onlar aynı takımmış.
Ben sana geleyim mi yoksa?
Yok gelme yanıma.
Bekleyeyim mi burada? Tamam.
Ha şimdi gelebilirsin.
Ay.
Rushlayacaklar.
Geliyorum.
Gel en sola geçtim. Tamam seri gel seri gel. Koş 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 en sola gel. Burada tut tamam mı? Çok koş koş koş. Hiç adamlarla oyalanma gel. Gel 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 gel. Bombayı saldın gel. Gel gel. Bir daha sal bomba varsa. Tamam gel. Gel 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 gel. Tutamadın.
Marked a location.
Acele etme, yer bilmiyorlar.
Tutamadım.
Rastgele atıyorlar. Şu arka tarafa geç tamam mı? Buraya bomba gelecek.
Enemies ahead.
Tut onları aldık.
Kapı ağzında bomba var.
Ya basamadım. Kitleyim abi.
Buraya bomba atacak.
Bomba atıyor abi sana.
Bak bir şey diyeyim mi? One Man Squad olsam çıkıp hepsini vururum. Sırf sen şurada ölme diye derdindeyim ha. Alttan
Abi sağ odada var.
geri çıktım, cam basacağım.
Abi bir bomba oynayacağım.
Acele etme.
Abi merdiven boşluğunda biri var. Baktım.
Uçmaya çalışıyor.
Bak bu alandan sonra <clears throat> finish yiyorsan vurayım, tamam mı?
Bir tane daha kaldı abicim. Dikkatli. Helal.
Bana kaldı. Abi benimki çok kasıyor ya.
Nereye gitti o adam? Helal.
Kaç dakika var abi kurtarmamıza?
Oo, yukarıdan bize pusu var.
2 dakikamız daha var abi.
Çıkalım mı buradan o zaman? Çünkü burada bizi yerler abicim.
Olur, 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 olur.
Loot'u bırakmayın ya. Loot'u bırakmayın siz.
Abi sağ binamız var mı acaba?
Yok yok orası yok da şey yapacağım ya. Şuradan loot atacağım, ben orayı darlayacağım. Bekle sen acele etme. Loot atmam lazım biraz.
Abi zaten seninle oynuyorum, heyecan basıyor.
Bir de eksi yeme heyecanı basıyor seni.
Bir de benim hesaba bugün ilk defa girişim.
<laughs> Hadi o zaman yani bir şey olmaz, sizler bir şey demez öyle şey, çok takılmayın. Cihan abim ısrar etti, zorladı dersiniz.
Ya ben şu an full win gittim de.
Full win gittik ya.
Maşallah maşallah.
Gittik de 10 kile 6, 9 kile 5.
Ya 14 kile artı 6 verdi abi. Yakıtımız bitti.
Bak takımda 14 kill Sukseder, 9 kill ben aldım.
Arkada araç vardı. Ben alıp geleyim, sen kal burada.
Çok az verdi abi.
Dikkat et bak, ölme oralarda.
Biz geliyoruz. Ya da direkte
Gelin gelin.
Tamam abi.
bekleyin biraz daha. Aa, alan az vuruyor.
Alanın ortasındasınız bu arada.
Ha, lan Livi'ye alışmışız ya.
Aynen.
Biz nereye alalım abi? Cihan abi şurası iyi mi?
Siz bilirsiniz. Siz kalın istediğiniz yerde. Ben drop çekip geliyorum hemen.
Ben tam ortadayım ya.
Allah'tan başka bir şey istesem olacakmış ya.
Tamam.
Dedim çok güzel maç geçiyor dedim. İnşallah AMR ver dedim. AMR aldım. Şimdi biz ilk onda Fatih Ligi'nde ilk onda düşmanlarla mı oynuyoruz?
Maç eğer sağlamsa, Fatih takımı da varsa öyle oluyor. Hayır, yoksa herkes bizim gibi yaptıysa
Ama sizle eşleşemedim ben. Herkes bizim gibi niye yapsın?
işte herkes bizim gibi yaptıysa
Oğlum burada oynayamayız bak, bizi avlarlar ama.
Abi arabayı al.
Oy.
lan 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 eksi çok sağlam eksi verir yani.
Gidek abi. Lan öleceğiz.
Oğlum çok eksi yersin bak, yat oraya bir yere saklandım. Şuna bu mermi atmayacağım ya. Şurada bot var lan, vursan şunu.
Roket önüm.
Neyse öldü ya.
Abi bak Rush'ta sıralamada Rainbow'da sıralamada. 200'de galiba.
Ne?
Yanlış bilmiyorsam.
Sıralamada mısınız üçünüz de?
Yok.
Yanlış
Yok
Yok abi
bilmiyorsam.
benim sıra 135.
benim 200 abi.
Çocuklar şurada savaş var. Şurada savaşıyorlar. Ben bakıp geliyorum, tamam mı? Ölmeyin.
Tamam abi.
Ben temizlerim lan size, win alırım ha.
Tamam abi.
Siz bir yerde yatın, ben one man win alır gelirim size.
Ben ben seninle oynuyorum abi.
<laughs>
Ben seninle oynuyorum bekle.
Ölmeni istemiyorum oğlum.
Abi
Ben de geliyorum anasını satayım.
ben de geliyorum.
Bak şu bir, tamam mı?
Ben de geliyorum.
Sen sen
Bak şu iki,
Abi bizi de al,
mezar.
tamam mı?
bizi de al.
Oha abi ne yapıyorsun hile.
Lan arabanın benzini yok.
<laughs> Abi benzin yok orada.
Benzini yok. Beni de al. Beni almadın.
Arkadaşlar mezarcı hile.
Lan bin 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 bin. Kafa atın şuraya çocuklar. Önündeki buggy'nin oraya kafa at.
Bas bas.
At kafayı. No scope AK'yi çektim.
Sen kafa at abi arkandayız abi.
No scope AK hazır.
Gel gel gel.
Önümüzde önümüzde tamam.
Oo.
Abi Can abi
Ya
Ne oldu lan?
yapıyor ya vallahi ya yapıyor ya abi.
Yok be ya.
Abi
Yok oğlum, bize yaşlandı diyorlar artık ya.
senin yaşlı halin bile onlara yeter diyorum.
Bunlar nereyle savaşıyor çocuklar bilmiyorum ama bir yerle savaşıyorlardı, haberiniz olsun.
Sen bin abi nereye istersen kafa at.
Abi hayır hayır oynayın siz, ben o riski alamam.
Bende no ehliyet.
Abi neredesin? Abi aynen bizde no ehliyet.
Şuradan bir araba gelse keşke köprüden ya.
Lan
aynen.
Salayım mı burada?
git bakalım oraya. Gezin istersen, geliyor araba. Yok gelmiyormuş.
Gezineyim.
Lan vururuz, rahat olun ya, güvenin bana siz.
Tamam abi sana zaten güveniyoruz abi.
Karşıda ya. Alan dışına çıkıyorlar abi.
Nerede lan bu millet? Oğlum nasıl şey lan? Kimse yok.
Sağda dolu, sağda dolu bak.
Sağda
Adam var.
Araç da var önünüzde.
ses var.
Dikkatli olun. Son bir var orada, dikkatli olun.
Yo sağımız abi.
Burası geldi. Burası geldi.
Aa iki baymışım lan ben burada. Biri
Benim yanım var.
Oy bomba çok yakın lan sizin adam.
kaçıyordu buraya.
Burada burada. Şu
Yatıyor yatıyor
Kime girdi bu?
duvar dibinde ben
Ananı satayım.
yatıyor, bir yerde yatıyor.
kitleyim. Abi bu duvarda.
Vurdun.
Tamam abi.
Güzel.
Ay, oğlum.
Oğlum çok iyi girdim noskop'a ya. İki baydım. Girer girmez.
Çok iyi, çok iyi. Lan ben çok vurdum da düşmedi. Ben Fatih Ligi'ne kaçsam zevkli oluyor lan böyle. Ama ben çok ölür eksi yerim ya.
He.
Fantazi yaparım ben çok. Daha çok kalabalık bu arada. Sağ tepede bir yer. Şu sağda kalalım abicim de eksi yemeyin boş yere ya.
Enemies ahead.
Aynen tepeye alak bence.
Aynen oraya alalım.
Aynen.
Bir sonraki alanı işaretlesene bir.
Uf. Ne oluyor lan?
Şey gelmiş, kafa gelmiş buraya.
Watch out.
Şurada adam var.
Kafa gelmiş oraya.
Enemies ahead.
Oynayalım mı?
Located the next play zone.
Sağını vurdunuz abi.
Oynayalım abi.
Yok mu bir baygına rush 4 kişi AVM
Abi
Yok abi.
ile?
Giderken bayarım.
sana önü saldık.
Giderken bayarım da.
He.
Hadi abi düz süreceğim arabayı bayarsın.
Okey, düz sürersen bayarım.
Düz sürüyorum.
<laughs> Vay.
Ya sen nesin ya?
Ona da vurdum, ona da vurdum, ona da vurdum.
Yakıt bitti, yakıt bitti.
Abi
Sol bina da var, sol bina da var.
Help.
Ne oluyor lan?
Ölmeyin abi, vurun adamları. Allah manyak. Dışarıdan geldi, dışarıdan geldi.
Enemies ahead.
Aa, son bir, son bir, son bir.
Eline sağlık. Bir tane daha var, son değil bu arada da.
tutuyorum ben abi.
Ulan NG'si varmış ya. Kaydım ama birini burada.
Watch out.
Sürünüyor.
Eline sağlık.
Bittiler mi?
Abi
Baygınlar gelmedi.
Elinize sağlık. Sonraki alanı işaretleyemiyor musunuz?
Cihan abime sıkma kardeşim.
Hemen abi hemen.
İşaretleyebiliyor. Sen yeter ki iste abi ya.
Aynen.
Oo, hard atacak.
I've located the next play zone.
Bir yerde savaşıyorlar, duymuyoruz. İlerle bakayım bir. İleride onlar. Sağda herhalde. Bak gördün gördün. Altta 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 lan, solda.
Aa, önümüzde.
Görmüyorum.
Aynen yatıyor.
Arabanın arkasında.
Sıkmıyorum.
Bu arabanın
Aynen yatıyor.
Burada salayım mı?
arkasında. Arabanın
Saldım burada.
Abi, vurdun.
arkasında lan adam.
Vurmuyorum.
Manyak mısınız?
Oyunum dondu.
Sür sür, arabayla sür gidelim.
Sağda var ya.
Arabaya sür.
Tamam.
Gaza bas. Bu çok vurur.
Oo.
Araba arkasında yatıyor diyorum oğlum, vurmuyorsunuz.
Vurdum vurdum.
Has.
Biri iyi çaldı benden.
Ha tamam.
Benim oyunum dondu.
Ben sıkmadım onlara.
Ben direkt arabanın üstüne zıpladım. Sıktım da.
Şurada at bak.
Watch out.
Araba gelmiş buraya ama demin yoktu
Enemies ahead.
Şurada
sanki.
Yerde yatıyor.
şurada işaretimle.
Kayanın altında yatıyor. Devam et.
Yana şurada.
Hangi şey abi?
Enemies ahead.
Pardon.
Buradan abi bu arada.
İleride ileride daha. Bilmin. Allah, son mermiyi boşa attım.
Ananı ne oluyor lan?
Dümdüz önümüzde kanka. Sen Sezer sür, biz vururuz onları. Bak o arabanın dibinde yatıyor şurada.
Tamam düz sürüyorum.
Enemies ahead.
Düz sürüyorum. Dönüyorum etrafında.
Elinize sağlık.
Abi şurada biri vardı bak.
Varsa son adamı şeye salın. Sezer'e salın da puanı alsın. Sezer'e salın son kili.
Aa zıplıyor.
Aa zıplıyor zıplıyor.
Zıplıyor.
Dedim ya ben bunu bir saat önce gördüm.
Bir selam verelim.
Tamam abi.
Ama alana öleceğiz.
Yok yok 50 saniye var.
Alana girmesi lazım.
Son saniye vurursun lan adamı işte.
Sıkıntı yok.
Sezer sen vur bak. Son kill puanı Terminator yazıyor. Oğlum şu beni çıkarıp vurmasın.
Abi harbiden bak ben onu düşündüm.
<laughs> Selamun aleyküm.
Arkada kimse kalmadı ya.
Abi nasılsın abi?
İyidir abim, sen ne yapıyorsun?
İyisin abi.
İyiyiz ya, rank kasıyoruz ya.
Sağ ol abi. Abi Allah aşkına beni lobiye al ya. Yemin ederim, yemin ederim ki seni çok seviyorum abi lütfen.
Vallahi kıyamam sana kanka.
Sabahtandır sona kalmaya çalışıyorum ya.
Nick'in ne?
<laughs>
Zaten bir kez beni vurdun.
ID'ni söyle. ID'ni söyle.
Abi ID'mi bilmiyorum. Sadece Riot küçük, diğerleri Mustafa yazarsan çıkar abi büyük harfle.
Tamam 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 bakalım.
Mustafa büyük.
Bak bugün ekleyemezsen bile yarın falan eklerim seni mutlaka.
Abi
Söz, tamam mı?
abi Allah rızası için ekle ya lütfen abi.
Tamam tamam lan söz. <laughs> Tamam Sezer vuracak şimdi seni.
Abi lütfen abi.
Allah'a emanet ol, tamam mı?
Abi bak işte hatta beni vur bildiden istersen ekleyeyim seni lütfen ya.
Bakacağım bakacağım bakacağım. Şey yap Sezer, vur sen.
Tamam abi.
Ben ismine bakacağım onun. Vur lan. Kill gidecek.
Abi hadi vur abi.
Tamam yok Mustafa, tamam okey. Sen biliyorsun.
Abi sizin mahalledeki çocuklar değil mi bunlar?
Abi lütfen Allah aşkına <laughs> lütfen ya.
Değil lan, ekleyeceğim, dur ekleyeceğim. Manyak herif. Sakin ol.
8 verdi bana.
6 verdi abi.
Bana 58 verdi.
58.
Abi Cihan abi
Bana
Kaçım ama.
oynamış ya.
58 verse var ya 2 gün hak girmem. Uyurum.
Ama oğlum oynadım ya. Ay, kaç kilo baksana. Oğlum beni Fatih Ligi kesmez ya. Ben ne diyorum size, boş. Vurur geçerim abi, affetmeyiz. Doğru değil mi Faliz? Gönderdim abi. Tamam. Yargıda attık ha. Kaç kilo aldık biz? Bayağı aldık.
Bayağı kill aldık takım halinde. Üf. 10, 20.
Ben 10 kilo aldım.
27 32 kill. Lan biz hepimiz atlasak 60-70 kill çıkartırız ama.
Abi kaldırma önemli.
Abi ama oynadık işte, çok güzeldi.
Loot yaptık valla. Aynen çok iyi abi.
Ama ben rank kasarken de böyle kasıyordum. Hep böyle agresif agresif rush rush rush.
Normalde bu şekilde kasılması lazım zaten.
Abi
Abi herkes sen değil işte Cihan abi.
değil mi? Ben emülatörlerle oynarken birinci olmuştum bir arada.
Öyle abi. Abi herkes sen değil abi ya sen.
Eyvallah kanka. Ya işte herkes bunu bilmiyor kanka ya.
Haklı abi.
Vallahi bak bilmeniz güzel, mutlu oldum.
Vallahi eline sağlık abi.
Siz de güzel oynuyorsunuz.
Gel.
Umarım güzel ranklar kasarsınız kanka.
İnşallah.
O zaman gelecek sezon sıra bir kaos mezarcı.
Eyvallah.
<laughs> Ya bilemem ya. Dediğim gibi hani burada kill almaman lazım. Leş puanı. Bir hesabına girmesi lazım artık.
Kesin kasılacak
O da sana
Sıkıntılı süreç.
mısın sen şimdi?
ters abi ya.
Kesin kasacağım.
Leş puanı falan. Cihan abi 9000 puana kadar senin için iyi abi. Ondan sonra leş puanı sıkıntıya giriyor ya abi.
Evet.
Her maç 2 kill, 5 kill. Sana göre değil abi.
Bana göre değil, ben yapamam.
<laughs> O sezonun sonu aynen. <laughs> Vallahi abi.
Ben bir haftada dolduruyorum leş puanını zaten.
Vay be.
Bir haftada doldurur ki mezar aynen.
Öyle abi. Aynen.
Can abi doldurur ya vallahi.
Ya. Abi biz salmıyorlar milleti
Cihan abi,
Efendim.
şöyle her maç 30 kill'le win.
ben kendi hesabımın ID'sini vereyim mi? Ekler misin?
Eklerim hadi ver. Ya sizlere söyle mesaj atsın bana, olur mu?
Vereyim.
Şimdi yayında ben ekleyeceğim, bir sürü herkes de sana ekleyecek. Benimki düşmez sana. Sizlere söyleyin. Dur sizlere de ekleyeyim. VPN falan size ekledim.
Abi sana istek gönderdim de herhalde bana tekrar geri gönderemiyorsun abi.
Aynen abi, kabul edeceğim o zaman.
Allah.
Ben sizlere sorarım zaten.
Cansın abi. Eline sağlık.
Hadi Allah'a emanet olun.
Tamam abi.
Allah'a emanet abi.
Eyvallah, teşekkürler.
Hadi.
Eline sağlık abi.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz abi.
Oyun için teşekkürler.
Eline koluna sağlık.
Sağ olun, çok teşekkürler. Yani arkadaşlar yani kalite tesadüf değildir. Şimdi kendimi çok övmek istemiyorum ama yargıyı dağıttık ama Fatih Ligi'nde adamlara küt bat. Ben daha da agresif oynardım önce. Rahat olamadım. Çocuk eksice şimdi. Sezer'in hesap Sezer olsa hani Cihan abinin bokunu yedik der. Ama şimdi çocuk ona açıklama yapmak zorunda kalacak. Zor durumda kalsın istemedim. Ama çok eğlendim. Bir o kadar da rush'lı zevkli bir Fatih Ligi geçirdik. İzleyip keyif aldıysan kanka ne mutlu bana. Kendine çok iyi bak. Günde 2 video gelmeye devam edecek. Allah'a emanet ol. Seviyorum seni. Görüşürüz.